Borsada en fazla soru gelen durumlardan bir tanesini yorumlayacağım. Çok fazla işlem yapmak, özellikle gün içi çok fazla işlem yapmak sizi başarıya götürmez. Tabii ki borsadasın, bakıyorsun gün içinde neler oluyor, neler bitiyor ama sürekli hiç durmadan işlem yapmaya yanaşmak sizi fazla para kazandırmaya itmez. Evet, özellikle bir trendle alakalı, trendle nasıl para kazanılır bunu öğrendikten sonra senin şartların üstünde, mesela diyelim ki 5 günlük hareketli ortalamanın üstündeyse şirketin fiyatı, o şirketi çok ellemeye gerek yok. Sürekli de işlem yaparsan emin ol ay sonunda veya işte neyse 3 ay sonunda kazanan olmazsın. O yüzden iyi şirketlerde az işlem yaparak trendle beraber para kazanmak en mantıklı yoldur. Lütfen çok fazla işlem yapma, sakince bekle.